Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nulls Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu Nulls Brawl hileli Brawl Stars yani. Gördüğünüz gibi bunda bir maçı kazandığınızda, şöyle göstereyim savaş günlüğünden. Bir maçı kazandığınızda şurada mesela 135 kupa veriyor. Ve 3'e 3 maçlarda da 110 kupa veriyor. Yenilgide de eksi 85 kupa yiyoruz. Evet, bu çok kötü bir şey. Bunu ben de biliyorum. Bu hileli Brawl Stars. Gördüğünüz gibi kaç tane karakterim 35 rütbe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 karakterim 35 rütbe arkadaşlar. Şimdi Stu'yu yapmaya çalışıyorum. Stu'nun bu yıldız gücünü aldım. 0 sürtünme. Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe %71 uzar. Aksesuarını da zaten biliyorsunuz, hız alanı. Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Maç başına kullanım hakkı 3. Ben Stu'nun bu kostümünü aldım. Böyle Stu da var. Ama bence bu kostümü daha iyi. O zaman hemen savaş topunda başlayalım. Haritamız neymiş bakayım. Yani haritamız da güzel. O zaman hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada video atmamamın sebebi müsait olmuyorum. Artık pazartesi ve cuma günleri video atabilirsem o günler atabileceğim. Şöyle. Kaç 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 kaç. Öldüm bu arada. Bu arada benimle oynamak istiyorsanız şimdi bu maçtan sonra ID'mi vereceğim. Yarın da, pazartesi günü de bunun nasıl indirilir videosu gelecek. İndirenler eğer isterlerse benimle oynayabilirler. Tamam. Güzel. Gole mi gidiyorum lan? Oha. Gole gidiyorum lan. Oha, ama gole gidiyordum. Tamam, bence biz gol atarız buradan. Çünkü bayağı bir onları sıkıştırdık orada. Ben şunu şuraya koyayım. Böyle. Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Ne yapıyorsunuz, yemin ederim ki ya. Çok şey oynuyorlar. Öldüm bu arada. Tamam, o benim şeyim yanmamdan oluyor. Hemen. Ultini niye boşu boşuna basıyorsun diyenler, zaten bu Stu'nun ultisi hemen doluyor. Mesela bir düşmana vurduğumda hemen doluyor. Mesela gördüğünüz gibi. Dur. Daha değdirmedim ama. Lan değdir bir.
Mesela gördüğünüz gibi hemen bu. Anladınız yani. Artık sık sık video çekmeye çalışacağım. Müsait olduğum zamanlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. Bazılarınız unutuyor. Onları da gözümden kaçırmıyor değil. Lan. Az daha gol yiyorduk ama. Tamam, güzel. Ay ben niye oraya geçtim ki? Ay. Hemen şimdi gidelim. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Bana bir anlat. Bana bir anlat. Sen nereye gidiyorsun? Bakın burada arıyorlar beni. Ama ben orada değilim. Ben buradayım. Tamam, öldü o. Ben uzatmaları bekliyorum çünkü ultim doldu. Hemen at. Ve işte güzel. Bu arada adımı şimdi göstereceğim size. Gördüğünüz üzere YBJ Ayaz Team. Bu ismi neden koydum? Canım istedi. Evet, canım istedi. Eski adım Umut Kral'dı. Bunu değiştirmek istedim. Bu arada bu hileli olduğu için bu oyuncu rozetleri de var burada. Ama ben bunu seçtim. Çünkü bu çok güzel. O zaman şimdi devam edelim hemen maçımıza. İkinci maçımıza geçtik. Şu anda kaç dakika olmuş? 4,5 dakika. Neredeyse 5 dakika. Bu arada Byron gelmesi çok iyi oldu. Bizi iyileştirir. Bu arada gidiyor gole he. Gidiyor gole. Lan. Ya gitti gole ya. Bizim bu nerede oynuyor mu? Nasıl? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun orada kardeşim? Bak bak bir de dislike atıyor ya. Dislike'ına da başlarım ha senin. Lan iyileştir. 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 İyileştir lan. Oo, güçlü roketini kullandı. Byron niye iyileştirmiyorsun ya? Yemin ederim niye iyileştirmiyorsun ya? Ha! Gol yedik. Çok fena bir şekilde gol yedik. Evet. Ben tekrar oynayacağım. Böyle böyle kupa kasacağız. Hem nulls Brawl oynayacağız. Bu arada sorularınız varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz.
Çünkü ben sizin sorularınıza pek bakamıyorum. Şimdi mesela bir arkadaşım yazmış. Demiş ki ne zaman video atacağım? Ondan sonra ben de dedim ki şimdi artık tamam bugün atacağım dedim. Ve bugün o gün. Yani nasıl desem, arkadaşımın yorum yaptığı gün bugün. Ve ben de bugün video çekiyorum. Anladınız siz herhalde. Anlamayanlar varsa yani ne bileyim. Ben onu engelledim. Güzel. Lan oğlum bir şey de anlayın artık, anlayın, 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 anlayın. Ya gol mü ya? Biz niye bu kadar çok yeniliyoruz bilmiyorum. Ben çift hesaplaşma gireceğim bu sefer. Haritamız neymiş? Asit gölleri. Yani güzel bir harita. Evet. Tamam o zaman girelim hemen. Bu arada burada şey yok. Böyle oyuna başladığınızda 20 saniye bekletme yok. Direkt oyuna başlıyor. Böyle bir güzel yanı da var. Hemen şu kutuları alalım. Bel vuruyor. Belle Squeak var karşıda. Bu arada bu oyun modunda şey, Belle ve Squeak de var. Bel'in kostümü. Ama Squeak'in kostümü yok daha. Gelmedi. Zaten gerçek oyuna da gelmedi. Normal Brawl Stars. Tamam, öldüm. Öleceğim. Hadi be, öldüm ya. İnşallah oradan geçmezsin geçmezsin dedim de yani ne bileyim. Neyse. Aa tamam, beni bekliyor, güzel, çok iyi. Haydi bakalım, geldim al. Bu arada bu oyun modunda tüm rozetler de açık. Yani bütün rozetler var. Öldü takım arkadaşım. Öldü takım. Ben hemen kaçayım şuradan. Spike var. Çok fena. Aga ne yapayım, sıkıştım ya. Dördüncü olduk. Tamam tekrar girelim bir. Tekrar girelim. Bu sefer kazanacağım ama. Bu sefer kazanacağım. Ha yine Crow geldi. Ya bu map'te Crow çok gider mi bilmiyorum ama yani Crow ne bileyim. Edgar var orada. Edgar yaklaşma yakarım. Ems. Yürü gidin. Allah'ınıza. Öleceğim bu arada. Öleceğim. Bakın gördüğünüz gibi ultim daha çok uzadı. Böyle şey de var. Diğer yıldız gücü de ultinizi attığınızda can iyileştiriyor.
Tamam, hemen bunu al kaç. Güzel. Bakın ne işe yaradı. Ama takım arkadaşım mal gibi Barley öldü. Evet. Stu aslında ultisi minik. Ama bu yıldız gücü sayesinde bu kadar uzun. Ben şunu şuraya koyayım. Hı. Tamam. Anlatmaya devam edeyim. Aslında bunun ultisi küçük. Ama yıldız gücü daha da uzatıyor bunun ultisini. Anladınız? Evet, anladınız diye düşünüyorum. Diğer yıldız gücü de şey. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç enerji olduk? Tamam. Evet, diğer yıldız gücü de böyle kısalıyor ultisi ama şöyle bir yanı da var. Mesela canı düşük olduğu için hemen 500 puan iyileşiyor ultisini kullandığında. Böyle bir gerekli bir şey yaptım. Gereksiz bulabilirsiniz. Buradan videoyu atlayabilirsiniz 10 saniye ya da 20 saniye, ne bileyim. Tamam, o öldü. Ben şunu al. Tamam, Barley öldü aga. Barley öldü. Barley öldü. Barley öldü. Hah. Tamam, güzel. Evet, şimdi tekrar oynaya bastık. Tekrar oynayalım bakalım. Evet, maçımıza girdik. Bu sefer yanımıza Poco geldi. Poco, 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 Poco. Bu arada Stu'nun ultisi çok çabuk doluyor. Ben de niye anlamadım. Yani hemen bir atışı bir düşmana değdiğinde mesela böyle hemen ultisi doluyor. Hemen şu kutuyu da alalım. Arkadaşlar bu arada benimle oynamak istiyorsanız yine aynı şeyi dedim. Niye dedim bilmiyorum ama benimle oynamak istiyorsanız Nulls Brawl'ın yükleme nasıl yüklenir videosunu da ne zaman atacağım? Pazartesi günü büyük bir ihtimalle atarım. Ama belki de atamam. Bilmiyorum. Ama atarım. Atarım. Ne diyorum ben hala anlamış değilim. Sen benim... Hayır, öldüm ya. Hayır ya. Of, neyse. 30 kupa aldık. Yine de iyidir. Bu arada video kaç dakika oldu? 12 dakika oldu neredeyse. Lan. Lan. Dur bir dakika. Şunu şuraya al. Ha. Ya 2 saatte alıyorsun Crow ya.
Yine Crow geldi. Niye Crow'lar benim peşime geliyor? Bu arada öleceğim. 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 Ben bundan uzaklaşayım. Öldün Crow. Öldün geri zekalı Crow. Geri zekalı. Ulan ben de öldüm. Ben niye? Ya of ya of ya of ya. Of ya of ya of ya. Öldüm ya. Çok araya alıyorlar ya. Yüksek kupalıyım ya. 365 kupayım. Yani çok da yüksek değil de neyse. Bu arada kanalımız 7 abone. 8 abone olacak. Hedefimiz 10 abone. Sonra bu arada gülmeyin ya. Bakarsınız bir gün çok abone olmuş. Pazartesi günü belki 2 video gelebilir. Evet, belki 2 video gelebilir. Ama büyük büyük bir ihtimalle bir video gelecek. Bu arada takım arkadaşımız öldü. Barley'miş. Ben daha yeni fark ettim. Niye bilmiyorum. Bu arada bu öldüren takım arkadaşımı öldüren arkadaş. Sen nasıl takım arkadaşımı öldürürsün lan? Sen nasıl takım arkadaşımı öldürürsün? Ha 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 ha. Ya ne yapıyorsun ya? Niye attı ki bunu şimdi? Benim zaten canım yüksekti. Ben bu arada kaçayım en iyisi. Çünkü Spike beni bitirebilir. Kaçayım ben. Tamam. Güzel. Çok iyi aga, çok iyi. Yaklaşmayın, yakarız. Yakarız, yaklaşmayın bakın. Yaklaşmayın. Özellikle Surge seni bitiririm. <gasps> Az daha ölüyordum. Spike onu alma, yakarım. Ne dedim? Yak. Tamam güzel, onu attım. İyi oldu. Aa, ulti de oldu. At ortaya, at ortaya ultini. At ortaya, at ortaya. Agam, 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 agam. Ne oluyor agam, ne oluyor agam? Şunu alayım ben şunları. 7 yük olduk bu arada. Ben şunu şuraya bir basayım. Çünkü çok yavaş ilerliyoruz. Biraz seri olalım lütfen. Klon ya. Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Öldürdü. What? İşte bu kadar. 464 canlı. Tam göremedim ama herhalde öyleydi. Evet, 135 kupamızı da aldık. 500 kupa olduk. Güzel. Çok iyi. Bu arada video bayağı uzun oldu. Ha. 15 dakika oldu.
Bunun bir de yüklemesi var yani. Yüklemesi uzun sürer. Yani nereden baksan bir saat olur en azından yüklemesi. Abartmıyorum bence. Ama şu anda saat kaç bakacağım. Bu arada takım arkadaşım öldü. Takım arkadaşım öldü. Ben bu arada Barley ile mi oynuyorum yine? Sen buradan bir şey yapamazsın. Bu arada Colt şurada değil mi? Şu. Şurada. Şu çalıda. Bir yerlerde. Kral geliyor. Ama biz hiç kimseden korkmayız. Ben niye böyle sessiz konuşuyorum? Lan lan. Aa! Ya bu arada hiç yükümüz yok ya. Hiç yükümüz yok. Yükümüz ne ya? Yükümüz yok. Yükümüz. Anladınız işte. <gasps> Öldüm. Öldük. İkimizi de patakladı. 470 kupaya düştük. Evet. Kaçıncı maçtayız bilmiyorum. Hiç saymadım. Bu arada bu emoji de varmış. Ortada bir kutu niye var ya? Bu arada ölmedin değil mi? Ölmedin değil mi? Ha, ölmemiş. Ben niye salak salak konuşuyorum böyle ya? Ben niye salak salak konuşuyorum böyle ya? Az ölüyordum ya. Tamam, güzel. Öleceğim he. Yemin ederim öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Ha, ha. Tamam, kaç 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 kaç. Tamam, güzel. Şunu da yok et. Lan senin o ne ya? Albay Rams'ın aksesuarını biliyorum da ne gereksiz bir şey yani. Bence çok gereksiz. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada kaç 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 kaç. Bu arada şu yanımızdaki gölge işareti, ay göz işareti o Tara oyunda. Tara aksesuarını kullanıyor. Bize bunu belirtiyor. Bilmeyenleriniz varsa söyleyeyim buradan. Bu arada video neredeyse 20 dakika olacak ha. Bakayım kaç dakika olmuş? 18 dakika olmuş. Bu arada öleceğim ben. Öldüm. Öldüm, dayan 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 dayan.
Burada 18 dakika olmuş bilene. Bu maç bitsin, videoyu bitireceğim. Lan siz kimin arkadaşını sıkıştırıyorsunuz lan? Ha bak bak bak. Bunların şeyine bak. Allah Allah. Bizi sokmayacaklar ortaya. Bizi sokmayacaklar. Evet, sokmadılar. Doğru. Ya bir de dislike atıyor ya. Sana dislike. Neyse arkadaşlar, videomuz böyleydi. Aa, 12.000 kupa oldum lan. Aslında 12.000 kupa şeyimiz değil. 12.232 kupa. Şu anda 12.072 kupayız. Kupa düştüm, evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur şuradan emoji atayım. Dur. Takım oluşturayım. Emoji atayım şuradan. Evet, like atın diyor. Bak, dur like atın diyor. Görüşürüz. Kalp. Bay bay.